Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonu ekranından herkese merhabalar. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, geçtiğimiz günlerde eski sanayi sitesinde çıkan yangında iş yerleri zarar gören esnafı ziyaret etti. Can kaybı olmamasının en büyük teselli olduğunu belirten Başkan Muhittin Böcek, esnafımızı ziyaret ederek neler yapılabileceği noktasında görüştük. Önümüzdeki günlerde tekrar bir araya geleceğiz. Allah bir daha böyle bir olay yaşatmasın, tüm esnafımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum, dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Manavgat Sırtköy Mahallesi'nin kullandığı on altı kilometrelik grup yolunda asfaltlama çalışmasına başlandı. Daha önce güçlendirme, büz ve şarampol çalışmaları yapılan bölgede daha güvenli ve konforlu bir yola sahip olunacak. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Likya Şehirler Arası Gençlik Değişimi Programı'na katılan gençlerle birlikte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle barış, kardeşlik ve sonsuz sağlığın simgesi olan zeytin ağacını dikti. Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası bahçesinde gerçekleşen etkinlikte Başkan Muhittin Böcek, Eskişehir, İzmir ve Muğla'dan gençlerimizi ağırlamaktan çok mutluyuz. Antalya'mıza hoş geldiniz. Ömür boyu Cumhuriyetimize ve dostluğumuza, kardeşliğimize sahip çıkacak, atamızın yolunda yürümeye devam edeceğiz, dedi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kepez ve Santral Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında yıllardır evlerine kavuşmayı bekleyen vatandaşlara çifte mutluluk yaşattı. Başkan Muhittin Böcek, altı bin beş yüz metrekare alanda yapılacak Kepez ve Santral Mahallesi kapalı pazar yerinin temelini atarken dört yüz elli hak sahibine de evlerinin anahtarlarını teslim etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi yılda ortalama bir milyon kişiyi ağırlayan Düden Şelalesi'nde temizlik çalışması yaptı. Şelalenin döküldüğü noktada oluşan gölet çevresinde biriken atıklar toplanırken bitkilerin uzayan sarkıtları da budandı. Düden Şelalesi'nin Antalya'nın en önemli doğal güzelliklerinden biri olduğuna dikkat çeken Antalya Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, şelaleye atılan evsel atıkların ve çöplerin doğal güzelliği tehdit ettiğini vurgulayarak daha duyarlı olunmasını istedi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Muhtarlar Günü'nü kutladı. yirmi dokuz yıllık siyasi yaşamı boyunca muhtarları hep çalışma arkadaşı olarak gördüğünü söyleyen Başkan Muhittin Böcek, "Sizlerle olmaktan, sizlerle çalışmaktan onur duyuyorum. Şehrimizde birlikte hizmet etmekten gurur duyduğum çalışma arkadaşlarımın Muhtarlar Günü'nü kutluyor, hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hep birlikte el ele çalışmaya devam edeceğiz, dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi bu senede üniversite adayı gençlere desteğini sürdürüyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılı takvimiyle beraber Atabem Çaybaşı ve Dokuma Üniversite Hazırlık Kurs Merkezi'nde öğrenciler ders başı yaptı.
Alanında uzman eğitmenler eşliğinde gerçekleştirilen kurslarda öğrencilere Türkçe, Türk Dili ve Edebiyatı, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya alanlarında ücretsiz eğitim veriliyor. Yıl boyunca öğrencilere ücretsiz deneme sınavları ve etüt desteği de verilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu ekranı olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. Mutlu haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.